Merhaba, ben Kerem Ak. on yaşındayım. Albaraka Türk Katılım Bankası ve Podkids İşbirliği'nde hayata geçirilen Girişimci Çocuk Kulübü'ne hoş geldiniz. Bugün yanımda Hasan Sami Bey var. Birlikte Insha Ventures hakkında detaylı sohbet edeceğiz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok keyifliyim. Seninle burada beraber olmak benim için büyük bir mutluluk. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Acaba fintech ne demek?
Fintech aslında çok basit. Fin, finansalın kısaltması, teknolojinin kısaltması. Biraz daha açayım. Mesela parayla alakalı, finansla alakalı teknolojiler demek aslında.
Peki fintech neleri kolaylaştırır?
Fintech aslında hayatımızda çok şey kolaylaştırıyor ama bunun için belki biraz geriye gitmemiz gerekir. Şimdi eskiden insanlar para göndermek için bankaların şubelerine gitmesi gerekiyordu. Şimdi fintechler sayesinde oturduğumuz yerden, telefonumuzdan ya da internetten istediğimiz kişiye para gönderebiliyoruz. Mesela bu bir fintech örneği. Hayatımızı kolaylaştırıyor. Çok hızlı ve gerçekten doğru kişiye para gönderiyoruz. Yanlış kişiye para göndermemiş oluyoruz. Dolayısıyla fintech bizim için hem kolaylık hem hız sağlıyor hem de güvenilirlik sağlıyor.
İlk paranızı nasıl kazandınız?
Çok küçüktüm. İlkokula başlamamıştım. Ben Kayseriliyim. Kayseri'de böyle bir adet var. Küçük çocuklara küçük yaşta bir şeyler sattırırlar. Bana da babam bir gün böyle bir kutu sakız getirdi. Bu sakızları sat dedi. Ben de çok korkmuştum. Nasıl satacağım, nereye götüreceğim? Bizim dükkanımızın yanında bir tane bakkal dükkanı vardı. Bakkal zaten sakız satıyor. Ben de gittim bakkala sakız satmaya çalışmıştım. Sonra işte yandaki terziye, kuru temizlemeciye, babamın bütün komşularına tek tek dolaşıp sakız satmaya çalıştım. Ve korkularımı yendim. Dolayısıyla ilk önce sakız satarak başladım. Böyle diyebilirim. Daha sonra başka şeyler de satmaya başladım. Öncelik ilk sakız satarak başladım.
Peki herkesin girişimci olmaya çalıştığı bir dünyada gerçekten farklı bir şey yapmak mümkün mü?
Tabii ki de mümkün. Dünyada çok fazla insan var ama herkes, herkes özel insan. Sen de özel bir insansın. Senin kardeşin de özel bir insan. Herkes özel insan. Dolayısıyla her özel insanın tabii ki de farklı fikirleri olabilir. Bu farklı fikirleri hayata geçirmek için de çalışması gerekir sadece. Dolayısıyla insanların çok fazla olması ya da aynı şeyleri düşünüyor olmaları farklı bir şey yapmak önünde bir engel değil.
Peki fikrime kimse inanmazsa nasıl motive olabilirim? Girişimcilik mi daha çok cesaret mi ister yoksa sabır mı?
Girişimcilik bence daha çok sabır ister ama motivasyon için mesela en önce senin fikrine inanman gerekir. Fikrine herkesten çok senin inanman gerekir. Bazen ve çoğu zaman maalesef insanlar inanmayabilirler. Onların inanmasını sağlamak için sabretmen gerekiyor. Bir de senin o fikrine inandırmak için senin tabii ki çalışman gerekiyor. Yani okulundan örnek vermem gerekirse mesela biraz daha az başarılı olduğun bir ders düşün. Onun için çok çalışıyorsun. Of diyorsun ya nasıl yapacağım, nasıl yapacağım ama daha çok çalışıyorsun. Biraz girişimcilik de öyle. İnsanları inandırmak için farklı farklı Çalışmalar yapman lazım ki insanlar sana inansınlar. Bu da tamamen sabır.
Hep başarılı olmak zorunda mıyız yoksa bazen başarısızlık daha iyi bir şey mi?
Ben başarısızlık kelimesini sevmiyorum. Onun yerine öğrenme kelimesini söyleyelim. Öğrenmenin yöntemleri diyelim bence. Çünkü başarı kelimesi çok güzel bir kelime, evet. İnsanı çok mutlu ediyor. Başarısız kelimesi insanı mutsuz ediyor ya, onun yerine bence öğrenmek kelimesi çok daha güzel. Çünkü başarısızlık öğrenme yani. İnsanın nasıl başarılı olacağını öğrenme yöntemi. Birden fazla defa aynı şeyleri deneyerek ya da farklı şeyler deneyerek başarıya ulaşıyorsun. Dolayısıyla başarılı olmak zorunda mıyız? Hayır, ama denemek zorundayız. Öğrenmek zorundayız. Ne yaparsak yapalım. Bu okul olabilir, iş olabilir, bazen sosyal bir proje olabilir. Başarılı olmak zorunda değiliz ama denemek zorundayız.
Peki en büyük hayaliniz neydi ve hala peşinden gidiyor musunuz?
En büyük hayalim böyle bir tane iş yapayım. Yurt dışında da, sadece Türkiye değil, yurt dışında da insanlar o işi bilsin. Benim yaptığım bir ürünü insanlar kullansınlar. Bir uçak gibi değil ya da bir tren gibi değil ya da bir araba gibi büyük bir şey değil ama basit bir teknoloji de olabilir. Dünyada birçok insan benim yaptığım işi kullansın istiyorum. Bunun için çalışıyorum hala. İş yerindeki arkadaşlarımla bunu bir ölçüde yapabildik. Türkiye'de bazı yaptığımız işler Türk insanı tarafından kullanılıyor. Ama şimdi bunu inşallah yurt dışında da yapmak istiyorum. İyi bir takıma ihtiyacım var, iyi arkadaşlara ihtiyacım var ve ben zaten onlara sahibim şu anda.
Peki finansal okuryazarlık nedir?
Paranı nasıl harcıyorsun ya da paranı nasıl saklıyorsun?
Paramı harcayayım. Aslında bir yerden para alınca babam sürekli bankaya yatıralım onu bana ver diyor. <laughs> Ve tabii ki yatırınca da ayın sonunda o elli lira bana geliyor.
<chuckles> Finansal okuryazarlık çok güzel söyledin. Aslında insanın parasını yönetmesi diyebiliriz ama akıllıca yönetmesi. Finans kelimesi aslında para demek bir yandan. Senin için öyle söyleyebiliriz. Mesela bir bisiklet almak istiyorsun ama bunu yazın almak istiyorsun. Yaz aylarında o an paran olmayabilir. Kış aylarından biraz birikim yapman gerekir, biraz biriktirmen gerekir. Ya da bazı harcamalarını ertelemen gerek. Yani daha sonra yapacağın harcama için şimdiden biraz plan yapmak demek aslında finansal okuryazarlık. Ya da mesela bisikleti alacağın zaman bisikletini aldığın yer taksit yapıyor mu? Yani senden paranı hemen mi alıyor yoksa taksit taksit mi alıyor? Kredi kartıyla alabiliyor musun? Bunun gibi aslında paranı nasıl kullanacağını, hem gelecekte nasıl kullanacağını hem de şimdi ku- nasıl kullanacağını bilme, akıllıca yönetme sanatı diyebiliriz.
Peki benim gibi çocuklar nasıl bu yaşta finansal okuryazar olabilir?
Az önceki verdiğim örnek gibi düşün. Kantinde yaptığın harcamaları, eğlence merkezlerinde ya da alışveriş merkezlerindeki yaptığın harcamaları düşün. Onları yapmadan önce mesela birazını, tamam tabii ki eğleneceğiz, tabii ki kitap okuyacağız ya da, eee, oyuncakları alacağız ama birazını biriktirebilir miydim acaba diye düşünmekle başlıyor aslında. Bir de parayı harcadığın yerde o an o para Gerçekten o aldığın, satın aldığın şeyin karşılığını alıyor musun? Biraz böyle bilinçli hareket etmek aslında parayı harcarken ve para sana geldiğinde.
Peki ya girişimci olmak için inatçı olmak gerekir mi?
Evet, hem de çok ama akıllıca i- inatçı olmak lazım. Hani az önce konuştuk ya, sabırlı olmak gerekiyor, çokça denemek gerekiyor. İnat da biraz öyle. Girişimci olmak için fikrine inanıyorsan ve o fikrin bir şeyleri değiştireceğini düşünüyorsan inat etmen gerekir ama inat sadece hayır bunu böyle yapacağım değil, bunu yapacağım. Nasıl yapacağını arayarak, işte az önce yine konuşmuştuk, başarısızlık kelimesi kullanmayacaktık. Nasıl yapacağını öğrenerek, başarılı olmak için inat ederek çalışmak demek. Yani dolayısıyla biraz inatçı olmak evet gerekiyor.
Peki siz hiç bu iş olmaz diyenlere inat yaptınız mı?
Yine inat demeyelim ama evet, inandığımız şeyi anlatmaya çalıştık, anlatmaya çalışıyoruz hala. Bazen arkadaşlarım inanıyor, bazen yöneticilerim inanıyor ama bazen de inanmıyorlar. Biz onun doğru olduğunu, inandığımız gibi olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Tabii ki inat yaptık ama bazen ben tek başıma bir şeyleri yapamıyorum. Hep beraber yapmamız gerekiyor. O an inat yaptığımda başka bir fırsatı kaçırıyorsak tamam diyorum, artık buna inat etmeyeyim. Başka bir fırsatı yakalayalım. Dolayısıyla karşılıklı arkadaşlarımla ya da yöneticilerimle konuşarak işleri dediği paylaşıyoruz.
Benim sorularım bu kadardı. Konuğum olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde benim gibi başka bir diğer arkadaşım ilginç konuyla beraber mikrofon başında olacak. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim Kerem. Çok keyifliydi.